Emine Erdoğan hanımefendi, kıymetli konuklarımız, Halkbank'ın kadın girişimcileri desteklemek amacıyla gerçekleştirdiği Üreten Kadınlar Yarışması ödül törenine hoş geldiniz.
Kadın isterse dünyayı yerinden oynatabilecek güce sahip. Fakat bazen bu kadınların hafif bir elinden tutulmaya ihtiyaçları oluyor.
Türkiye kadınların her dönemde sosyal ve kamusal alanda varlık gösterdiği çok özel bir tarihe sahiptir. Türk kadınının girişimci ruhunun kökleri 13. yüzyıla kadar uzanır. Biz kadınlarımızın nasıl emsalsiz bir güç olduğunun farkında olan ve bu gerçeğe hürmet eden bir ülkeyiz. Hükümetimiz ilk günden bu yana kadınların her alanda yücelmesi için örnek politikalar geliştirmiştir. Kadın istihdamının artmasını teşvik etmiştir. TÜİK verilerine göre 2014 yılında %26'larda olan kadın istihdam oranı 2024 Aralık ayı itibarıyla %31,6'ya yükselmiştir. 2028 yılında bu oranı %36,2'ye yükseltmeyi hedefliyoruz inşallah. Bu hedefi hep birlikte başaracağız. Tabii kadın istihdamını artık kadın liderliği ile birlikte düşünmek zorundayız. Bugün dünya kadın liderliğinin önemini tartışıyor. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız 2025 yılını aile yılı olarak ilan etti. Bu konuya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü aile toplumumuzun ruhu ve lokomotifidir. İş ve aile kadınların arasında seçim yapması gereken bir yol ayrımı olmamalı. Bu çatışmayı ortadan kaldıracak, aile hayatını muhafaza edecek uygulamaların sayısını mutlaka arttırmalıyız. Oysa hükümetimiz bu konuda önemli ve iyileştirici adımlar atmıştır. Süt izinleri, kreş desteği, yarı zamanlı çalışma gibi düzenlemelerin ortak amacı iş ve aile hayatı arasında bir ahenk yaratmaktır. Umarım bu örnekler tüm sektörlerde yaygınlaşır.
Türkiye yüzyılında bilimde, teknolojide, Ar-Ge'de, inovasyonda ve yüksek teknoloji üretiminde dünyada söz sahibi.
Ekonomik ve teknolojik bağımsızlığını tesis etmiş bir Türkiye için kadınlarımızın sahip olduğu potansiyeli harekete geçirmekte kararlıyız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 22 yılda kadınların hak ettikleri fırsat eşitliğine ulaşması ve potansiyellerini tam anlamıyla ortaya koyabilmesi için reform niteliğinde pek çok düzenleme gerçekleştirdik. Öğretim üyelerimizin %47'sini oluşturan 86 bin kadın bilim insanımız Ar-Ge ve inovasyon kültürümüzün gelişiminde öncü rol üstleniyor. Girişimcilik ekosistemimizden çıkan milyar dolar değeri aşan 7 teknoloji girişimimizin, bizim tarifimizle 7 Turkornumuzun 4'ü kadın girişimciler tarafından kuruldu. 105 teknoparkımızda faaliyet gösteren 11 bin firmamızda 31 bin, Ar-Ge ve tasarım merkezlerimizde 27 bin kadın yenilikçi çalışmalarıyla geleceğin Türkiye'sini inşa ediyor.
Her alanda kadın girişimciliğini desteklemek ve kadın kooperatiflerini güçlendirmek önceliklerimiz arasında yer alıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile imzaladığımız protokol kapsamında kadın girişimciliğini desteklemeye devam ediyoruz. Enerji sektöründeki kadın temsiliyetini güçlendirmek amacıyla kadınlar için enerji okulunu başlatıyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile İş Pozitif Programı kapsamında kadın iş gücüne katılımına destek oluyoruz. Ticaret, Tarım ve Orman Bakanlıklarımızla kadın kooperatifçiliğini destekleyen çalışmalar yürütüyoruz. Kadın kooperatiflerin sürdürülebilir ve rekabetçi hale gelmelerini sağlamak için eğitim, finansman ve danışmanlık destekleri sunuyoruz. Kadın girişimciliğini desteklemek için tüm çalışmalarımızı ve ilgili kurumların projelerini bir araya getirdiğimiz kadıngirişimci.gov.tr platformunu kurduk.
Veren bir beyaz.